Ne oluyor be?
Hı?
Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Fırsatçı. Fırsatçı. Ne yapıyorsun sen?
Fırsatçı mı? Omzumu her bulduğun yerde yatıyorsun. Ben mi fırsatçıyım?
Çok ayıp ediyorsun. Çok ayıp ediyorsun.
Ben de sizi arıyordum. Ne ara çıktınız geldiniz buralara?
Şerife teyze biz erkenden kalktık. Geldik. Bizim şehirde bir işimiz vardı değil mi Emir? Oraya gideceğiz.
Evet, günaydın öncelikle. Çok acil bir işimiz var. Çıkmamız lazım. O yüzden erken kalkmak istedik de.
Yok olmaz. Misafirler geliyorlar. Sizi bekliyorlar.
Ne misafiri?
Ne misafiri?
Bak işte bak orada geliyorlar.
Efsun. Efsun. Yine mi düğün var?
Onun gibi bir şey.
<laughs> Atla hadi.
Neden?
Araba kullanmayı öğret demedim mi? Demirhanlar borçlarını her zaman öder.
Mi?
Hadi.
Ya benim birazdan mesaim başlayacak. Sen izinlisin de ben Sarp abi ne diyeceğim?
Sarp abiyle konuştum. Bir iki saat idare edecek. Hadi.
Tamam, olur.
Damat da pek yakışıklıymış maşallah.
Efsunuma da böylesi yaraşır maşallah.
Duydun mu?
Duydum.
Anam baban neydiler, iyiler mi? Onlar niye gelmedi, düğür gelmeyecekler mi?
Düğür?
Sana soruyorlar, anan baban gelmeyecek mi diyorlar.
Ha, onlar çalışıyor. Ama şeyi anlamadım ben. Düğür.
Takılma.
Bu ne kele bacım? İki hane kedin, arpacık kumru gibi ne düşünüyorsunuz?
Hacer teyzeciğim, İstanbul bizim buralar gibi değil. Öyle isteme falan bir şey olmayacak.
Olur mu kele? Aman istemeden vermek olur mu Ferdi abi?
Ha tabii canım, tabii tabii. Her şeyin bir yolu yordamı vardır ya.
Aman boş verin be Efsun'um. Belki de böylesi daha hayırlıdır he. Kaynanayı ne yapmalı kız?
Kaynar kazana atmalı.
<laughs> Yok yok. Yok. Olur mu öyle şey? Ya, estağfurullah.
Evet, damat beyin şerefine katmer yaptırdım.
Eyvallah.
Hoş geldin İbrahim.
Hayırlı olsun Ferdi abim.
Eyvallah kardeşim sağ ol.
İbrahim abicim hoş geldin. Vallahi çok özlemişim. Eline sağlık.
Normalde Antep'te sabahın 7'sinde katmer bulamazsınız.
Biter.
Ama dedim ki Efsun'un nişanlısı gelmiş. Aç dükkanı. Vallahi sumsuğu yersiniz ha.
Hadi. Modun mu oturtturur ha. Hadi.
Heh.
Gel bakalım.
Alırım alırım birazdan.
Damat yesene.
Hadi oğlum.
Evet başlayacağım da. Bunun bir tanesi 1000 kaloridir Efsun ya.
Ayıptır ye. Bu tepsiyi bitirmeyen erkeğe kız mız vermez bizimkiler. Çok, çok meraklıydım benim nişanlı olmaya, ne oldu? Bak.
Bu tepsi mi?
Heh, hadi ye. Bütün hepsi bitecek. Dibiniz gör.
Sen bunları yiyecek misin ya gerçekten?
Yiyeceğim tabii ya. Ben de kahvaltılarımı bunu yapıyorum ben.
Çok güzel görünüyor bu arada.
Damadımız ne iş yapıyor Efsun kızım?
Ben...
Emir'in kebapçı zincirleri var. <coughs> Tabii kebapçı helal. Helal. Helal, helal. İstanbul'un her yerinde kebapçı zincirleri var.
Oo. Oh maşallah maşallah ne güzel. Damadımız nereli?
Ben...
Emir Urfalı ezelden.
Urfalıymış.
Tabii tabii Urfalı. <laughs> Evet. Böyle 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 bileğinden, bileğinden vur. Ha. Heh, böyle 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 bileğinden, bileğinden. Mıncıklama. Mıncıklama şunu.
Yiyor damat, yiyor.
Hadi yoğur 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 güzel güzel yoğur ha. Aferin.
Oldu mu artık?
Ne olması ya? Daha bir saat oldu olmadı değil mi? Çiğ köfte yoğurmak sabır ister. Çiğ köfte yoğuramayan adama adam denmez, kız da vermezler. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru.
Vermek, vermek,
Vermezler asla.
Vermezler.
vermek, vermek.
Babam da vermez.
Zaten Urfalı'ya çiğ köfte yaptırılır mı hiç?
Hiç, hiç. Hiç işte.
Böyle böyle ya.
Ay isot da katmıştır şimdi bu damat içine. Hiç tadı olmaz.
Koydum.
İsot şey, <laughs> siz Urfalılar isotlu yapıyorsunuz ya. Biz pek sevmeyiz. Biz biber salçası koyuyoruz daha çok tabii.
Ha yok koymadım zaten ya. Isot koymadım. Pul biber koydum.
Koymamış.
Pul biber var içinde.
Ha, iyi, iyi, iyi.
Pul biber.
Heh.
Dilin değil elin çalışsın damat.
Hadi, hadi.
Heh.
Hı hı.
Yap yap.
Hadi, hadi.
Mıncık mıncıklama, mıncıklama.
İyi, iyi, iyice yap.
Heh, şöyle aferin. Biz senden anlaşalım damat. Entep'in yemeklerin üstüne yemek olmaz.
Olmaz.
Yok. Bence de. Bence.
Sen o hanım köylü.
Ha öyle zaten, öyle öyle. Şimdiden hanım köylü oldu Emir babacığım.
Ben gidem de size yuvalamak atam. He? İşimiz damada kalır ise aç kalacak. He? Baksana gözü Efsun'dan başkasını görmüyor.
Yaranamıyorum ya.
Yaranamazsın.
Hadi damat, hadi damat.
Efsun artık İstanbul'a dönebilir miyiz?
<laughs> Bir gece kalıp dönecektik ama nişanlım tutturdu. İlla dedi kalalım da kalalım, kalalım da kalalım dedi. O yüzden kaldık.
İyi yaptınız.
Bahattin abi. Evet abi. Tamam abi. Bulmak üzereyiz abi. Anlıyorum. Öldürsün abi. Saygılar.
Kadının çiftliğine geldik. Amma karıştı işler ha, amma karıştı.
İntikamımı almayacağım sanma.
Nasıl aldım ama öcümü?
Sıra bende.
Eyvallah abicim, teşekkürler. Sağ olasın, Allah razı olsun. Yani bravo Şerife, bravo. Ortada fol yok, yumurta yok. Bütün Antep'e haber saldın öyle mi?
Ay yok beyim, ben sadece Emine'ye dediydim.
Tabii tabii, mutlaka öyledir, mutlaka öyledir. Ya oğlum, sen de kusura bakma.
Olur mu öyle şey, estağfurullah.
Kuzum, bak yemek hazır oluncaya kadar siz de isterseniz yukarı çıkıp biraz dinlenin ha. Aşağı inince oturur detaylıca konuşuruz her şeyi. Ne oluyor, ne dönüyor.
Babacığım yok şey, bizim çarşıya gitmemiz lazım.
Ha.
Emir annesine hediyelik bir şeyler alacakmış.
Hı hı.
Değil mi? Gidelim Emir.
Evet.
Karakola gideceğiz. Karakol. Ha, o yüzden.
Müsaadenizle tabii.
Estağfurullah.
O zaman arabanı aldım.
<laughs> Araba senin yavrum, ne demek?
<laughs> Arabamızı da aldık. Ben hemen hazırlanıyorum. Bir duş, muş, kıyafet. Hemen geliyorum.
Tamam canım.
İşte Antep'e gelince herkes bir şey istiyor biliyorsunuz. Şuna bak ya. Nasıl keyfi yerinde ya. Sanki karakola gitmiyoruz da düğüne gidiyoruz.
Allah keyfim yerinde. Ben sana öcümü alırım demiş miydim, dememiş miydim? Ha? Dedim değil mi?
Aslında sana söyleyecek çok şey biriktirdim içimde ama hem halim yok hem de dün gecenin hatırında susuyorum.
Ne oldu ki dün gece?
Dün gece ben hayatımda ilk defa... Ne yapıyor bu ya?
Emir bu araba.
Efsun bunlar onlar.
Onlar evet onlar.
Bas, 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 bas. Allah kahretsin, nasıl buldular bizi? Devam et, devam et, devam et. Bas, bas, bas.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Devam et, bir yol ayrımı var. Devam et, devam et. Allah kahretsin.
Yakalayacaklar, yakalayacaklar.
Atacağız, merak etme. Sen sakin ol, sakin ol, sakin ol. Devam et. Şimdi sağdan, sağdan.
Emir. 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 Emir iyi misin? Emir kalk. Emir kalk. Emir. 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 Kimse yapma. Dayan Emir. Emir dayan. Dayan Emir dayan dayan. Lütfen dayan. Lütfen dayan. Hadi hadi. Hadi acele edin hadi.
Tamam hocam, herkese bir saat var hocam.
Bir saat mi? Bir saat olmaz, iç kanama geçirebilir. Hayır yakın bir yere gidelim. İlçeye gidelim. Nereye gidebiliriz başka söyle.
Şeye gidelim hocam, orada bir tane cerrah var benim bildiğim. Hastane de çok küçük.
Olsun olsun tamam bir şey olmaz oraya gidelim. Oraya gidelim.
Tamamdır hocam, tamamdır hocam.
Tamam hadi hemen siz arayın hastaneye haber verin. Cerraha da haber verin.
Tamam hocam.
Hazır olsunlar hemen şu camı almamız lazım. Tetkiklerin yapılması lazım hadi. Nabzı iyi değil mi?
İyi hocam, düzeliyor.
Hadi. Basın gazı lütfen. Emir dayan, Emir dayan, dayan, Emir dayan. Emir. Emir. Emir şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun Emir. Şükürler olsun. Emir bir kaza geçirdik. Başına darbe aldın. Omzuna da bir cam girdi ama iyisin. Hiç önemli değil. İyi olacaksın. Yapma yapma kalkma. Kalkma kalkma. Kalkma dur. Dur kalkma.
Efsun.
Elim artere gelmiş olabilir. Elimi kullanamayabilirim. Allah kahretsin.
Hayır, hayır, hayır Emir. Hayır tamam düşürme şimdi bunu, iyi olacaksın. Hastaneye gidiyoruz. Daha hızlı, daha hızlı lütfen.
Yaram var mı?
Ben iyiyim bu halde, beni düşürme, iyiyim. Çok iyi olacaksın. Hiçbir şeyin yok, hiçbir şeyin. Hadi hızlı, hızlı, daha hızlı.
Tamamdır hocam. Daha hızlı, daha hızlı.
Emir.
Hah. Canan.
Gülden.
Var mı hayatım yeni bir haber?
Yarın gelecekler bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu koskoca Emir Demirhan Efsun'un peşinden Adana'ya. Bütün işini gücünü bıraktı gitti.
Hayatım yalnız o da iş güç. Ayrıca hem operasyon için görüşmeye gittiler hem de kliniğe bağış yapacak, büyük miktarda bağış yapacak bir adamla görüşecekler.
O bağışlar da Efsun'un klinikte bedava hasta bakmasına yarayacak.
Tatlım, o da kliniğe yarayacak ama yani değil mi? Ayrıca neyse bunlar bizi aşan konular. Yani neticede onlar patron, biz çalışanız.
Efsun ne alaka operasyonlarla?
Bilmem Güldencim, sen arayıp sormak ister misin? Ya da hatta bir dahaki sefere Emir Bey'le sen de git.
Ay Canan tersiz bugün ha. Bayağı tersinden uyanmışsın resmen sen.
Sana samimiyetle bir şey söyleyeyim mi? Ben sana gerçekten üzülüyorum. Ya o yüzden de bu kadar net konuşuyorum. Hayır yani bu zamana kadar bir harekete de geçemedin. Ya biliyorum şunun farkındasın, evet Emir Bey iş yerinden asla ve asla kimseyle birlikte olmaz. Ama şu an bu durum Efsun'la kırılır diye inanılmaz derecede bir korku hissediyorsun, bunu görüyorum. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Siz Emir Bey'le iş arkadaşı olmasanız da bir umut yok tatlım.
Öyle olsun Canan.
Geldik, geldik. Hadi, hadi. Yavaş, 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 yavaş. İyi olacaksın, iyi olacaksın Emir. Başından darbe aldı. Omzunda da cam kesisi var. Cerrahın haberi var mı? Acil müdahale odası hazır mı?
Hazırdı ama sizden önce bir kaza daha geldi. Doktor bey onu aldı ameliyata.
Çok kanaması var, bekleyemez ki.
Tamam, sakin olun. Doktor işi bitince hemen gelecek.
Başka cerrah bulalım.
Başka cerrahımız yok maalesef.
Nasıl başka cerrah yok ya? Bulun, bulun. Başka bir cerrah bulun hadi. Emir, aktaralım. Yavaş, yavaş, sakin. Yavaş. 3, 2, 1. Tamam. Tamam.
Efsun.
Emir. Emir. Hadi bulun, başka birini bulun.
Efsun.
Emir.
Efsun, operasyonu senin yapmanı istiyorum.
Emir yapamam ben yıllardır. Lütfen benden isteme. Hadi birini bulun, başka bir cerrah bulun. Lütfen, lütfen.
Efsun yaparsın. Senin için çocuk oyuncağı bu.
Camı çıkarıp dikiş atacaksın.
Nasıl yapayım? Nasıl yapayım? Benden isteme. Benden isteme lütfen.
Lütfen.
Sana zarar veririm lütfen.
Efsun sen bana zarar vermezsin. Hadi lütfen.
Tamam. Hazırlayalım hastayı. Hadi. Hadi hazırlayalım. Tetkikler yapılsın. Benim yapmamı istediğinden emin misin yoksa başka çaren olmadığı için mi?
Mecburum, başka çarem yok. Ne yapayım? Ya Efsun şaka yapıyorum. Tabii ki de güveniyorum sana. Hadi çıkar şunu omzumdan. Hadi Efsun. Efsun bana bak. Yapabilirsin. Tamam mı? Kendine güven. Bu senin için çok küçük bir operasyon. Ameliyat bile yapmayacaksın. Sadece şu camı çıkar ve dikiş at. Hadi birlikte yapacağız. Hadi. Ama tabii önce uyuştur beni bence. Acıdan bayılmayayım. Ha?
Atar damarına gelmiş olabilir.
Atar damara geldiyse onu o zaman düşünürüz. Tamam mı? Yeterli. Hadi çıkaralım şunu. Hadi.
Çıkarıyorum.
Hadi.
Atar damara gelmemiş. Şükürler olsun.
Harikasın. Tampon yapalım hadi. Tamponu yap. Hadi şimdi dikişe geçelim. Efsun. Hadi dikelim.
Plastik dikiş yapacağım izi kalmasın.
Efsun. Zamana ihtiyacım varsa beklerim.
Hayır. Hayır beklemeyelim. Şimdi yapacağım.
Çok temiz dikiş atıyorsun.
Düşüp bayılmamı istemiyorsan sus bence.
Tamam sustum sustum.
İyi misin?
Asıl sen iyi misin? Başına darbe alan, omzuna cam giren sensin. Ya daha bir sürü şey yapacağız. Nerede kaldı bu cerrah?
Bana en iyi bakacak cerrah burada. Benim kimseye ihtiyacım yok. Hadi. Hadi bitirelim şunu.
Bitti. Bitti çok şükür. Bitti.
Oh.
Nasıl? Nasıl iyi iş çıkardın? Fena değil değil mi?
Fena mı? Harikaydın. Eline sağlık. Efsun. Bir yaklaşır mısın? Kulağına bir şey söylemem lazım. Sağ ol. Hayatımı kurtardın.
Sen iste yeter ki. Hadi bakalım. Hadi daha bir sürü işimiz var. Film çekilecek, tomografi bakılacak. Hadi. Ben gideyim bakayım.
Ya nereye gidiyorsun ya? Hasta olmak çok sıkıcı. Beni tek mi bırakacaksın?
Emir Bey, nasıl oluyormuş? İnsanları kesip içerken iyi değil mi? Ben bir gideyim bakayım. İçeriği hızlandırayım. Hemen başlayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.